Türkçenin 18. sorusu. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Kurallı bir şekilde sıralayabilmek için en sona yüklemin gelmesi gerekir. Burada yüklem olabilecek seçenek bulundurmak gerekir sözcükleridir. Dolayısıyla en sona 5'in gelmesi gerekir kurallı olabilmesi için. Bulundurmakla göz önünde arasında bağlantı kuruyoruz. Göz önünde bulundurmak şeklinde tamamlanması gerektiği için 5'ten önce 2'nin gelmesi gerektiği anlaşılıyor. Dördüncü cümle sözcük grubundaki V'nin kültürün ve toplumun şeklinde 2 ile bağlanabildiğini, dolayısıyla 2'den önce de 4'ün gelmesi gerektiğini anlıyoruz. Geriye kalan birinci ve üçüncü sözcük gruplarında hangisinin önce gelmesi gerektiği bir eğitim sisteminin sorunları şeklinde bir tamlamanın bütünlenmesi gerektiğinden önce 3'ün bir eğitim sisteminin sorunları, daha sonra da 1'in gelmesi gerektiğini anlıyoruz. Düzenli bir şekilde sıraladığımızda bir eğitim sisteminin sorunlarına çözüm ararken o sistemi oluşturan kültürün ve toplumun özelliklerini göz önünde bulundurmak gerekir şeklinde kuruyoruz cümleyi ve bize baştan 3. sıradakini soruyor. O da 4 numara sorumuzun doğru cevabı oluyor. Türkçenin 19. sorusu. Cümlenin ögeleri ikiye ayrılmış, temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere. Cümlenin temel ögeleri yüklem ve özne, cümlenin yardımcı ögeleri nesne, yer tamlayıcısı ve zarf tamlayıcısıdır deyip bunların hangi sorularla bulunduğunu yazmış altına. Altta da verilen cümlelerden hangisinde hiçbir yardımcı öge yoktur? Yani hangi cümle sadece temel ögelerden oluşmaktadır? Yani özne ve yüklemden oluşan cümleyi soruyor. A seçeneğinde yardım etti yüklem. Yardım eden kim? O gizli öznemiz. Nasıl yardım etti? Tüm kuvvetini toplayarak. Zarf tamlayıcısı. Neye yardım etti? Çuvalı taşımasına yer tamlayıcısı. Bu cümlede özne ve yüklemin dışında zarf tamlayıcısı ve yer tamlayıcısı yardımcı ögeler olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde anlatıyordu yüklem. Anlatan ne? Babamın bakışları. Özne. Niye anlatıyordu? Günün nasıl geçtiğini. Belirtili nesne.
Bu cümlede de yardımcı öge olan belirtili nesne var. Yaptıracak yüklem, yaptıracak olan kim? Bir hayırsever vatandaş. Özne ne yaptıracak? Neyi yaptıracak? Okulun duvarını, belirtili nesne. Burada da yardımcı öge olan belirtili nesne var. B seçeneğine baktığımızda özne ve yüklemden oluşan bir cümle görüyoruz. Sıcacık bir çaydı yüklem. Sıcacık bir çay dediğine sabahları en sevdiği şey. Sıcacık bir çayı sıfat tamlaması olduğu için ayırmadık. Yine sabahları en sevdiği şey de bir tamlama oluşturduğu için ayırmadık. B özne ve yüklemden oluştuğundan hiçbir yardımcı öge yoktur. Dolayısıyla doğru cevaptır. Türkçenin 20. sorusu aşağıdaki cümlelerde bulunan fiilimsilerden hangisi türü yönüyle ötekilerden farklıdır? A. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Burada kükremiş sözcüğü bir fiilimsidir. Kükremek fiiline miş sıfat fiil eki gelmiş. Dolayısıyla kükremiş sözcüğü sıfat fiil olmuştur. Sıfat görevinde kullanıldığını sele sıfat olmasından da anlıyoruz. Kükremiş sel şeklinde. C seçeneğinde doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, vaat ettiği sözcüğü vaat etmek fiiline dık dik sıfat fiil eki geldiğini görüyoruz. Ve vaat ettiği günler diye güne sıfat olduğunu görüyoruz. Bu da sıfat fiildir. D seçeneğinde korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Yüzen sözcüğü sıfat fiildir. Yüzmek fiiline en sıfat fiil eki gelmiştir. Ve yüzen alsancak şeklinde alsancağın sıfatı görevinde kullanılmıştır. B seçeneğinde ise o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Yükselerek bir zarf fiildir. Yükselmek fiiline erek zarf fiil eki gelmiştir. Sözcüğün cümledeki görevine baktığımızda arşa değer, nasıl değer? Yükselerek değer. Cümlede zarf görevinde kullanıldığını anlıyoruz. Dolayısıyla B seçeneğindeki fiilimsi zarf fiil, diğer seçeneklerdeki fiilimsiler ise sıfat fiildir.